Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Kerem, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ranked'da Iron Man oynayacağız da. Abi takıma bakar mısınız? Çok mükemmel bir takımımız olmuş gerçekten. Karşıda Spider-Man var.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Bir tane tek DPS var. Onu da bana emanet etmişler. Ben de Iron Man oynuyorum. Gerçekten çok mantıklı bir karar olmuş yani. Yapma. O elemana bak.
No worries. I've got your back.
Tamam. Kendini aşağı attı. Gördünüz mü? Adam bana ölmemek için kendini aşağı attı. Abi ne çirkef bir adammışsın sen öyle ya. Spider-Man bana fokus. Elemana bak. Keşke sadece Spider-Man fokus olsa. Böyle ölmek istemiyorum. Böyle ölmek istemiyorum. Böyle ölmek istemiyorum. Magik bırak peşimi.
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Bucky. Bucky de burada. Spider-Man de burada. Abi bu Bucky niye böyle yapıyor ikidir? Spider-Man gerçekten çok yetenekli karşıdaki arkadaşlar. Aşırı yetenekli bir oyuncu.
The area's almost yours. Us against the world.
Tamam. Süper. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ya Iron Man E'sini aldığı buff bence çok güzel olmuş arkadaşlar, zırh vermesi. Bu F'sini bu arada düzgün tutturduğunuz zaman bayağı bir hasar veriyormuş. Ben onu fark ettim. Normalde çok kullanmıyordum ben F'sini. Hı. Human Torch nereye gitti lan bu? Öldüm ya.
Öl ya.
Aa ölmedim lan. Helalsiniz oğlum ya. Takım çok iyi geldi bu sefer. İyi güzel takım denk geldi. M gelmesini bekliyorum. E geldi.
Lan lan. Nerede o? İntikamımızı aldık.
I am ready to put on a show.
Aldık. Çok kılçıksız bir windi. İkinci maça geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız ve takımımızda Hulk var. Hulk banlanmadı ilk defa. Ben de şaşırdım nasıl banlamadılar. Ve onun sayesinde bir Gamma Team Up'ı aldık. Şöyle bir Scarlet var ya.
I need assistance.
Tamam, bana bir heal çıkabilir mi? Çok teşekkürler, çok teşekkürler gerçekten.
Yours to capture now.
Abi adam direkt hele çekmiş, pislik ya. Bana halen heal gelmiyor, neden? Abi dur, madem bunlar pislik yapıyor. As. Harita dar, her yerden biri çıkıyor ya. Helayı hemen indirdi bizimki. Adam da Iron Man aldı. Çok iyi. Lütfen lütfen. Cloak yanında geçtim Cloak. Yapma Cloak be.
Looks like the mission area is yours to capture now. Or a dagger. Control seized. Shake it up.
Feeling sharp. Be ready for counterattacks. They're not going to quit. I don't think that's the welcoming committee. Maximum pulse!
Disappear!
Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama
Sonunda güzel bir ulti atabildik ama çok da bir anlam olmadı. Sadece kill aldık, orayı alanı alamadık.
Us against the world.
Yani burayı bu kadar veremememiz lazım ya.
Time, I'm ready.
They've almost got it!
Bombs away.
I am wounded.
Ready to radiate.
Shake it up. Control seized.
Look out below.
My war, my ground. Stark always has to show.
Maximum pulse! Nobody can full gamma power, baby.
Double KO!
Ay çok iyiydi ya var ya.
The area's almost yours.
Yani orada belki 3 kişi alabilirdik de diğerleri başka yerlere gittiler. Sonunda ele almış eleman ama biraz geç oldu sanki he.
Put a spring in my step.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Bu sıkıntı, bu sıkıntı. Oğlum 4 tane ulti attı adamlar. Hayır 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 hayır. 4 ulti attılar lan. Oğlum siz nasıl bir... Oo hele baba var.
Okay. Use
Hayır adam. Oha! Oğlum adamlar uzattı maçı. Maç uzadı ve hel aldılar. Şu noktadan sonra gerçekten oynamak çok sıkıntı olacak.
Their team's capture progress has passed the halfway point.
Hayır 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 hayır. Tamam çok iyi. Abi adamlar 73 yapma hızına bak be.
Seize up.
All systems smash! Bombs away!
You've captured more than half of the mission area.
Any medics around?
Keep going.
Need some repairs? Fast. Look out below!
Öl kaptan, öl kaptan. Kaptan öldürün ya.
Need some repairs? Fast.
Be ready for counterattacks. They're not going to quit.
The area's almost yours.
Lütfen ya. Hadi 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 ne olur ya.
Ready to radiate. Rockets, fire.
Vermeyeceğim bu maçı bunlara ben.
Ready to radiate. Bombs away.
Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Iron Man videosu bayağıdır çekmek istiyordum. Bugüne kısmetmiş yani. Çektim sonunda. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.